Haberdibimde nokta com ve Sakaryahaberdar nokta com'un ortak yayınından herkese merhabalar.
Herkese merhaba. Bugün Sakarya'nın gündemini değerlendireceğiz. Her akşam saat dokuz buçukta olduğu gibi YouTube'dan ve haber sitemizden bu yorumu her zaman dokuz buçukta izleyebilirsiniz. İlk haberimize geçelim. İlk haberimiz Ethem Kurcan'ı kaybettik. Meşhur köfteci Ethem yetmiş iki yaşında hastalığa yenik düştü.
Işıklar içinde uyusun. Ethem Kurcan'ı tabii birebir de tanımamamla beraber köfteci Ethem'de çok köfte yemişliğim var. Köfteleri de çok güzeldir. Işıklar içinde uyusun.
Diğer haberimiz Diyanet İşleri Başkanı Sakarya'da. Diyanet İşleri Başkanı Erbaş bugün doksan bin camimize bir cami daha ilave etmiş olduk dedi.
Şimdi Diyanet İşleri Başkanımız Sakarya'mıza hoş gelmiş ama dün savunduğum bir tez vardı. Mevzu camilerin sayısının arttırılması değil, doğru din anlatımıyla beraber camilere gelen insanların arttırımını sağlayabilirsek aslında duygu geçmiş oluyor. Ama yine de doksan bin tane daha cami eklemişiz.
Bir cami daha eklendi.
Eklensin bakalım.
Diğer haberimiz <clears throat> Cumhuriyet tarihinde rekor kırdık. Bakan Nebati, ihracatımız Cumhuriyet tarihimizin rekorunu kırdı.
Şimdi Sayın Nebati sağ olsun bir şeyler söylüyor ama çarşıda pazarda karşılığı yok. Nebati'nin yurttaşlardan uzaklaşmış bir yapısı var. Öyle kürsüye çıkıp da kürsüde insanların anlayamayacağı şekilde kelimeler kullanarak ekonomi yönetilmez. Ekonomi çarşıda, pazarda, kiralarda. Bunlara müdahale etmedikten sonra hiçbir manası yok. O desin ekonomi güzel desin. Güzel mi ekonomi? Sana soruyorum. Ekonomi güzel mi bro?
Ekonomi şu anda güzel değil abi.
Ya ekonominin güzel olduğunu Ekonomi Bakanı söylüyor. İnanmıyor musun?
Ben inanamıyorum çünkü benim cebimi biliyorum.
Evet. Herkes cebine göre tahmin ettiği ekonomiyi Ekonomi Bakanı ne kadar iyi derse desin sadece söylemden ibarettir. Benim için herhangi bir doğruluğu yoktur. Yurttaşlarım için herhangi bir doğruluğu yoktur.
Bugün hava nasıl? yedi Ekim saatlik hava durumunu değerlendirmişiz. Ee, bugün bayağı bir yağışlı geçti abi.
Yağışlı evet. E, kış aylarına e, girişimizle beraber e, ilkbaharda kendini gösteriyor. Güzel aslında, her mevsimin ayrı bir güzelliği var. Tabii ben e, çok e, yaz gönüllüsü olan biriyim ama kışın da ayrı güzelliği var. Sebzemiz, meyvemiz sulanıyor. Çok daha tabii bereket oluyor bu şekilde. E, olsun ya, yağmur yağsın yani. Ben severim yağmuru da.
Tabii, tabii.
<laughs>
Her mevsimimiz güzel. Ahmet Özkan, sansür yasağı kabul edilemez açıklamasında bulunmuş. Demokrasi ve Atılım Deva Partisi Adapazarı İlçe Başkanı Ahmet Özkan, iktidar milletvekillerine seslenerek bu kötülüğü bu ülkeye yapmayın çağrısı yaptı.
Şimdi kıymetli Ahmet Özkan Adapazarı İlçe Başkanlığı'nı devraldıktan sonraki süreçte çok güzel açıklamalar, yurttaşını düşünen basın açıklamaları yapan bir ilçe başkanımız. Kendisini kutluyorum. Kendisini kutlamakla beraber yurttaşının yanında olduğu için de tebrik ediyorum aynı zamanda. Haberin bir de içeriğini bir okuyalım.
Demokrasi ve Atılım Deva Partisi Adapazarı İlçe Başkanı Ahmet Özkan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında ilk ve en önemli gündemine iktidar kanadının dezenformasyon yasası diye adlandırdığı sansür yasasını ele alarak seçime gitmesine manidar bulduğunu belirtti. Deva Partisi Adapazarı İlçe Başkanı Ahmet Özkan, tasarı hakkındaki görüşlerini aktardığı mesajında tasarının ifade özgürlüğüne olduğu kadar basın için de büyük bir tehdit oluşturacağını ifade etti.
Ya tesettür ayrı bir siyasi obje haline geldi. Maalesef ki, özür dilerim, başörtü diyeyim ben ona.
Tamam.
Maalesef ki bugün cemevlerinin gündeme gelişi siyasi otoritenin kendine rant sağlamasından öteye geçmeyen bir adımdır. Ortalama yirmi yirmi bir senedir ülkenin yönetildiği iktidara baktığımızda kale alınmayan bu süreç seçim öncesi bu yapılanmayla yine bir seçim çalışmasına alet edildi maalesef.
Altın düşüşte mi, artışta mı? yedi Ekim güncel altın fiyatlarını derlemişiz abi. Altın çok hareketli. Gün gün bir düşüyor, bir yükseliyor.
Sö- evet.
Sen de konuş.
Sö- söylemeyelim onu da sitemize girip baksınlar.
Tamam.
Ama bakıyorum ben, wow. Evet, sitemize bekliyoruz.
Samet Kobal ve Samet Durgun başarılarını ödülle taçlandırdılar. Sakarya'nın yılın en başarılı bungalov işletmesi Duka Bungalov, dört Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Ada Medya ve Mood Awards tarafından düzenlenen ödül töreninde ünlü isimlerin arasında başarı ödülü aldı.
Kıymetli Sametçi'mi burada tebrik ediyorum. Duka Bungalov, çok güzel bungalov yapmışlar. İşletmeciliğini yapıyor. Kıymetli kardeşimi tebrik ederim. Ödüllerinin de devamını bekliyoruz.
Odise Rossi'ye sürpriz teklif. Teklif milli takımdan geldi. Bir futbol haberimiz.
Evet. Şey, Sakaryaspor'un futbolcusu. Biz de takip ediyoruz kendisi. İyi bir futbolcu. Kendisine de Arnavutluk A Milli Futbol takımından aday kadroya çağrılmış. Tebrikler.
Deva Partisi Serdivan İlçe Başkanı'ndan kandil mesajı. Deva Partisi Serdivan İlçe Başkanı Ömer Aktaş, Mevlid Kandili'nin mesajını yayımladı.
Kıymetli başkanıma selam olsun. Deva Partisi Erdoğan İlçe Teşkilatı gümbür gümbür çalışıyor. Ben de aralarında olmaktan son derece onur ve mutluluk duyuyorum. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Ben burada gazeteci kimliğimle bazı haberleri yorumluyorum. Ee, sana da yardımcı olmak amacım. Hiçbir şekilde partili bir haber sitesi değiliz. Partili bir yayın yapmıyoruz. Tamamen tek bir yanımız var. Tabii ki yanlıyız. Tek bir yanımız var. Bizim yanımız halkımızın, yurttaşlarımızın yanı. Bugün Deva Partisi'nde olumsuz bir şey olduğu zaman ilerleyen süreçte çok daha iyi göreceklerdir misafirlerimiz. Kesinlikle onu da söylemekten imtina duymayacağım. Bunu da belirtmek istiyorum.
Sakarya'ya ödül üstüne ödül. Sakarya'ya ödül üstüne ödül. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne sportif, kültürel ve sanatsal faaliyetlerindeki başarısı ile Avrupa Spor Şehri ve Dünya Bisiklet Şehri unvanları sebebiyle verilen Gençlik Ödülünü Başkan Ekrem Yüce, Ankara Başkent Millet Bahçesi'nde bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan aldı.
Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin bir haberini okudun. Burada şunu söylemek istiyorum. Belediyenin yapmış olduğu çalışmalarla alakalı dünkü yapmış olduğumuz e, yayında eleştirdiğim belli başlı konular oldu. Şimdi ben belediye karşıtı olan biri değilim. İyisini de konuşacağız, kötüsünü de konuşacağız. Bunlar daha bizim ilk programlarımız. Ama böyle bir yorum geldi diye bana da cevap hakkı doğdu, onu da söyleyeyim. Belediye iyi bir şey de yapmış olsam, bir şeyler yapmıyor da olsam, yurttaşlarımı ilgilendiren bir süreç olduğu için ve ben de bunu dillendirmeye aday olan birisi olarak bunu söylemekten imtina duymayacağım.
Evet.
Ama şimdi mesela Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne ödül verilmiş, sonuna kadar hak ediyor. Dünyada bisiklet şehri sıralamasında Sakarya'nın artık bir adı var.
Çok doğru, evet var.
Bunun mimarı kıymetli Ekrem Yüce. Siyasi olarak eleştirmiyorum kendisini. Bir belediye başkanı olarak şehrimizin tanınmasında en önemli adımları atan belediye başkanı. Kendisini tebrik ediyoruz. Onun haricinde birçok alanda şehrimizin adını duyurma noktasında elinden geleni yapıyor. İşte arkadaşların sloganları vardır. Gündüz gece Ekrem Yüce. E tabii <laughs> bizler o sloganı söylemektense yaptığı çalışmaları övme tarafındayız. Kıymetli Ekrem Başkan'a selam olsun. Güzel çalışmaları var. Biz de takip ediyoruz.
Bu görüntüler infial yaratmıştı. Polis o delikanlıları enseledi. Geçtiğimiz günlerde G V'de yaşanan bir gencin acımasızca dövüldüğü olayla ilgili harekete geçen emniyet ekipleri yaşları on sekizden küçük dört çocuğu gözaltına alarak savcılığa sevk etti.
Yani abi tabii genç olunca kan kaynıyor. Genç olunca bazı doğruları bile yanlış olarak görüyorsun. Kesinlikle tasvip etmediğimiz bir olay. Orada kavga edenlerin ailelerini düşünürsek her iki taraf için de üzücü bir olay. Umarım bir daha bu haberi sunmak zorunda kalmayız.
Yemeklere kızan öğrenci sahibinden de okulunu satılığa çıkardı. Adapazarı'nda bulunan bir özel eğitim kurumuna yemekleri beğenmeyen bir öğrenci bu duruma isyan ederek sahibinden de okulu satılığa çıkardı. Çok komik bir haber abi.
Komik ama tebrik ederim. En azından direnişini göstermiş.
Evet.
Şimdi bizim insanımız hakkını aramasını bilmiyor. En azından bir şey yapmış. Şimdi bu arkadaşımız yemekleri beğenmediğini söylemiş. İnanıyorum ki okul müdürüne de aynısını söylemiştir. Dikkate alınmayınca böyle bir şey yapmış. Tebrik ederim ya. En azından direniş var. Aşağıya doğru gel bakalım, haberi okuyalım biraz.
Türkiye'de birçok ilginç ilanlar serisine Sakarya'dan da bir ilan eklendi. Adapazarı'nda bulunan bir özel okulda yemekleri beğenmeyen on iki yaşındaki öğrenci bu duruma tepki göstererek Türkiye'nin en büyük ilan sitesi sahibinden de okulu satılığa çıkardı.
Umarım bundan sonra güzel yemekler yerler. Haber dibimde nokta com ve Sakaryahaberdar nokta com'un ortak yayınından bu akşam da bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.